Herkese merhaba, Dergilerin Kralı kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben geliyorum. Sizlere çok özel bir haberle geldim. Kanalımı beğendiyseniz bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olarak ve videomu paylaşarak. Son zamanlarda ünlü aktörlerin özel hayatları dergi dünyasında ilgi görmeye devam ediyor. Ancak bu sefer bir durum var. Aşk hikayesiyle değil, krizle gündeme gelen bir isim, oyuncu Barış Baktaş. Barış Baktaş'ın annesinin hastaneye kaldırılması büyük sürpriz oldu. Ünlü oyuncu Yağmur Yüksel. Olayın ardındaki gerçekler oldukça karmaşıktır. Ünlü oyuncu Barış Baktaş'ı birçok kişi şu isimlerden tanıyor. Evlilik hayatı ve perde arkası haberler. Ancak, son dönemde yaşadığı zorlu bir olay, ismini yeniden duyurdu. Baktaş'ın annesi kısa bir süre önce ciddi bir sağlık sorunu yaşayarak hastaneye kaldırılmıştı. Annesinin hastaneye kaldırılmasının ardından Yağmur Yüksel ile gerginlik yaşandığı ortaya çıktı. Olayın ayrıntılarını Barış Baktaş'ın yakın çevresi paylaştı. Görünüşe göre Yağmur Yüksel'in Barış Baktaş'ın ailesiyle ilişkisi sürüyor. Son zamanlarda oldukça gerginim. Özellikle Baktaş'ın annesi ile arasında bazı tartışmalar yaşandı. Ve Yüksel'in Barış'a karşı aşırı sahiplenici tavrı nedeniyle. Barış Baktaş'ın annesi, Yağmur Yüksel'in mülkün sahibi olma çabalarını onaylamadı. Oğluna şiddet uygulamak ve kendisi ile ailesi arasındaki sınırları ihlal etmek. Baktaş'ın annesi iddia etti. Yağmur Yüksel, çiftin evliliğine müdahale etmeye çalışıyor ve sürekli engel oluyordu. Barış'ın ailesiyle vakit geçirmek için. Bu durum Baktaş ailesinde endişeye yol açtı. Bir gün Barış Baktaş'ın annesi Yağmur Yüksel'le tanışınca ikili arasında büyük bir tartışma başladı. Bu tartışmadan sonra Baktaş'ın annesi sinir krizi geçirerek hemen hastaneye kaldırıldı. Olayın ardından Yağmur Yüksel, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada yaşananları bilerek yapmadığını söyledi. Veya gönüllü olarak. Yüksel, olayın daha fazla büyümemesi için şu açıklamayı yaptı. Ben hiçbir zaman ailevi meselelere karışmadım. Barış'la olan ilişkim çok özelim ve kimsenin özel hayatımıza karışmasına izin vermem. Aile bireylerimle iletişimimde saygılı ve dikkatliyim. Ancak bazı iddialara göre Yağmur Yüksel Annesinin annesi olması nedeniyle ailesinin kabul etmesi zordu. Yetiştirilmesi zor. Yüksel'in sürekli dikkati. Barış'ın ilişkisi onu ailesinden daha da uzaklaştırdı. Olayın ardından Barış Baktaş, sağlık durumundan dolayı çok üzgün olduğunu belirtti. Annesinin. Ama şimdi annemi iyileştirmek için elimden geleni yapıyorum. Yağmur'a karşı bir kinim yok. Ailevi meseleler her zaman zordur ve bu süreçte birbirimizi anlamamız gerekir. Öte yandan Yağmur Yüksel, sosyal medya hesabından özür diledi ve şunları söyledi. Barış'ın ailesiyle ilişkilerin iyileştirilmesi yönündeki çabaların sürdürüleceği bildirildi. Yüksel, amacının bu süreçte Barış'a destek olmak olduğunu söyledi. Zor bir dönemden geçildiğini ve ilişkinin her zaman daha sağlıklı bir zeminde ilerleyeceğini umut ediyor. Bu olay, ünlü çiftin ilişkisi.